Arkadaşlar harika bir günden herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün keyifler tıkır. Dün de canlı yayındaydım YouTube'da. İzleyicilerim izledi. Ee, ara ara canlı yayınlar açmayı düşünüyordum açıkçası ama şu an farklı platformlarla görüşüyorum. Ee, bakalım yani güzel teklifler de geliyor açıkçası. E, Twitch'i komple salmayı düşünüyorum. Çünkü yani o tarz platform artık şey değil hocam ya. Yani ne bileyim, bitirsizler dururken dürüstçe işini yapan yüzlerce kişiyi banladılar. Çok böyle tekel piyasa dönüyor gibi hissettim. O yüzden e, yayıncılığa farklı platformlarda devam edeceğim. Şu an bir iki yerden de güzel bir teklif aldık. Ee, başladığımda duruma göre sizlere de bilgi vereceğim ama yüksek ihtimalle Kick'e geçeceğim. Bilginiz olsun. Şu an bir iki vaat verdiler. Vaatlerini tutmalarını bekliyorum. Vaatlerini tuttuklarında yayınlara başlayacağız Kick'te. Sizleri de bekliyorum. Güzel Rise Online yayınları yapacağız orada. Sohbet, muhabbet, yemek yayınları, eğlence falan fıstık. Bugün beni çok güldüren bir sahneyle videoya girmek istiyorum değerli izleyenler. Aa, kapattım mı lan ben sahneyi? Ha. Lan oğlum şimdi telif yiyeceğiz ya. Dur bakayım. bir yirmi dörttü sanırım. Şu sahneyi izleyelim de azıcık gülelim arkadaşlar.
Lan arabayı durdurun demedik mi? Avradını siktiklerimin.
<laughs> Oğlum Türk sinema tarihinin en komik sahnesi budur benim için ya. Adam lan <laughs> arvadını siktiklerimin diye. Bir de sokak ağzı sövüyor ya, benim çok hoşuma gitmişti bu sahne. Bu sahneyi de e, izlettikten sonra kahkahanızı ikiye katlatayım. Vallahi şu tabloya bakınca içim açılıyor ya arkadaşlar. Sahneler güzel. Oh. Fiyatlar iyice dibi görmüş durumda arkadaşlar. Rise'ın bu avrat serverına da bir bakalım. Oralara da bir bakış atalım. iki yedi yüz. Güzel güzel, gene iyi. Yani yeni server haberine rağmen bence gene güzel bir rakam abi şu G B fiyatı. Yeni server açıldıktan sonra buranın farmcıların yeni serverlara kaymasından dolayı bu G B fiyatı bu arada bir düzelecektir arkadaşlar. Ya kısaca e, bugün böyle bir boş yapalım istedim. Sohbet, muhabbet, eğlenelim.
Yorumlarda e, bana saldıranlar var. Yorumlarda yok şey yazanlar var. E, yok işte sen tarafsız değilsin. Yok şöylesin. Yok böylesin. Yok işte Knight'ı kötülüyorsun. Bunu kim yazıyor kardeşim? Pazarcılar, tekelciler, kospçular, dezgahı olanlar. Ya oğlum bakın, menfaatiniz varken menfaatinizi savunmanızı anlıyorum. Saldırmanızı da anlıyorum. Kardeşim, Knight'a en büyük darbeyi ben vurmadım. Levo vurdu. Gidin ona saldırın. <laughs> Vallahi adama helal olsun dayı. Ama bu hamleleri bak, ben Levo'ya saygı duyardım. Ne, nasıl duyardım biliyor musun? Bu e, Knight'a hiç başlamadan direkt gidip Rise'la anlaşıp direkt böyle e, oyuncuları oraya çekip insanlara orada başlangıç yaptırıp insanlara oyunu tanıtsaydı, yani Knight'a hiç gelmeseydi ben Levo'ya çok saygı duyardım arkadaşlar. Ama o ne yaptı? Knight'ta server server gezdi. Ee, takipçileri özellikle, onun koyu takipçileri başta olmak üzere çok fazla insanın para kaybetmesine sebep oldu. Herkesi Knight'a topladı topladı topladı. Sonra da Rise'a geçti. Rise'a topladı. Ne oldu abi? Knight'a yatırım yapanlar yüzde otuz, yüzde kırk, server'ına göre yüzde elli değer kaybı yaşadı. Şu an millet deligini tuta tuta sokaklarda geziyor. Ha şunu da söyleyeyim bak. Türkiye'de kılıfına uydurmuşlar bu işi. Oyun şirketleri, hepsini söylüyorum. Sadece Knight'ı kastetmiyorum ama Knight da bunun içinde. Yani oyun şirketleri bu işi kılıfına uydurmuş. Serbest piyasa oluşturmuşlar kardeşim. E diyorlar ki bizim oyunumuzdaki hiçbir şeyin T L değeri yoktur. Nasıl yok abi? Nasıl yok abi? Sitelerde belli bir fiyattan, belli bir piyasa üzerinden eşyalar satılıyor. Nasıl yok? Ya ben e, devletimizin gerçekten çalıştığını düşünmüyorum. Şahsım adına konuşuyorum. Tabi bu şahsi fikrim. Ama çalışacak olursanız burada çok büyük bir vergi kaybı var sizler için. Saldırın baba. Saldırın yani. Bu M M O'lardan ya oğlum biz bir şey değiliz ha. Ben bir şey kazanmıyorum. Ben iki bin üç bin lira bile kazanmıyorum. Adamlar var, hesaplıyorum, aylık gelirler dört trilyon beş trilyon. Ha onu aklıyorlardır zaten. Onu bir yoluna uyduruyorlardır. Ama çok büyük gelirler dönüyor arkadaşlar. Ya ben şu an M M O'da zaten elli bin lira zarar ettim. Hiçbir kazancım da yok. Şu an ben çalışmıyorum. Şu an iş arıyorum ama çok büyük bir gelir kaybı var devletin buradan. Çok büyük. Danışmanlık isterlerse verin memur maaşı, bak işsizim. Geleyim size milyar T L vergi ödettireyim ya. Milyar T L.
Çok ciddiyim ha arkadaşlar. Devlet yani bugün e, küçük paraların peşinde koşuyor. Ha belki kazanıyorlar ama küçük paraların peşinde koşuyor. Yani bu oyun sektörüyle kripto sektöründe dönen para hiçbir yerde dönmüyor arkadaşlar. Bugün en kötü M M O oyununa oynayan en kötü, en basit, en ucuz oyuncu aylık o oyuna üç dört bin lira para yatırıyor. Ne bileyim yüz yüz elli bin liraya hesap diziyor. Ve farmcı ise aylık on bin lira, yirmi bin lira, elli bin lira, yüz bin lira, yani o kişiden kişiye değiş-, değişir, para kazanıyor. Tabi bu tekelciler kazanıyor. Bu amacım aslında küçük oyuncuların vergi ödeyerek zarar etmelerini sağlamak değil. Tekelcilere bir denetim gerekiyor kardeşim. Bütün illegal programlarla oyunların içine sıçıyorlar. Kimi oyunlar da buna göz yumuyordur diye düşünüyorum. Çünkü benim, eee, olayları yapboz şekli birleştirip bir bütün halinde baktığım zaman ben bunu anlıyorum. Vallahi arkadaşlar durum vaziyet bu şekilde. Kick'e geçiş yapmayı düşünüyorum. Kick'ten, eee, şeyler geldi. Ya partnerliğe gene başvurdum. Anlattım durumumu. Dayıcım böyle böyle size kitle çekeceğiz falan. Onlar da dediler ki, bu arada paso mesaj geliyor. Onlar da dediler ki seni partner olarak, e, başlatabiliriz ama herhangi bir ücret ödeme şu bu yok dediler. Ya zaten iş hayatına gireceğim. Şu an gelirimiz yok. İş hayatına girdikten sonra günlük iki saat, üç saat, yani eski düzene döneceğiz arkadaşlar. Eski düzende Kick'ten, e, kovalayacağız, yani yayınımızı yapacağız, koşturacağız. Ki direkt partner olarak başladığım için Twitch'te yaşadığım hiçbir sorunu Kick'te yaşamayacağımı düşünüyorum. Ama ahtımdır, ahtımdır. Ya günün birinde şu, e, bana haksızlık eden, emeğimi çalan, yani hangi platform kim varsa günün birinde hesaplaşacağız arkadaşlar. Bunu ben buraya yazıyorum. Bunu buraya yazıyorum. Günün birinde hesaplaşma vakti gelecek. Yani şey sanmasın yani kimse. Ha bugün ben Twitch kanalım açık olsaydı Knight mesela beni banlayamazdı. Ben yayını açardım, gösterirdim insanlara, insanlar oyunu bırakırdı. Çok büyük kitlelere ulaşırdı bu olay. Bugün, e, medya gücümüzün olmamasına güvenerek birileri bir şeyler yaptı. Twitch aynı keza. Yani Bu tarz platformlar e, yani elimden geldiğince bu tarz platformlara karşı duracağım ya arkadaşlar. Elimden geleni yapacağım. İnşallah tutturursak yürüyeceğiz bakalım. Sizler de e, yani şu an belli bir şey yok da Kick'te yayıncılığım kesinleşirse sizler de e, destek olursanız sevinirim. Rise Online'da farm sistemleri üzerine bilgiler, eğitimler vereceğim. Yeni serverda direkt başlayacağız oraya arkadaşlar. Bilginiz olsun. Haricen yine yemek yayınları, sohbet, muhabbet. Ya farm odaklı, biraz daha böyle internetten para kazanma odaklı olacağız. Onu söyleyeyim. Ama devletimizin çok büyük bir vergi e, kaçırdığını, çok büyük bir hırsızlık şebekesini kaçırdığını ben buradan söylüyorum. Ben vakti gelince bunu bir bütün video şeklinde de çekeceğim. Ama ben şunu söylüyorum ya, boş boş memura para ödüyorum babam. Al beni memurluğa. Hemen koy beni bu işin başına. Bir tane bir lira kaçıramazlar. bir lira. Anasını ağlatırım. Yani şu an bu sektörde kim ne kazanıyor? Kim ne topluyor? Kim nereden parayı çıkarıyor? Kim nasıl para yaklıyor? Hepsini biliyorum abi. Hepsini. Ha biz bu işleri yapmıyoruz. Ben dürüst bir vatandaşım. En azından öyle olduğumu düşünüyorum. Yani çok şükür bu zamana kadar en ufacık bir suç kaydım bile yok. Hiçbir şey yapmamışım. Ama devlet bu konuda yani acil adımlar atması lazım. Özellikle bu Twitch ayağında çok ciddi bir bit hırsızlığı halen yapılıyor abi. Halen yapılıyor. Neyse arkadaşlar, bugün biraz boş yaptım. Umarım sizleri çok sıkmamışımdır. Yayınlarıma katılın. YouTube'da her gün yayın açmaya başladım. Ee, yavaştan Kick'e geçiş yapacağız. Şu partnerlik vaadi verdiler. Partnerliği verirlerse e, kitleyi toplayıp Kick'e geçeceğiz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.